Merhaba çocuklar. Umarım çok iyisinizdir. Size kendi gönlümce, dilimin döndüğünce güzel bir hikaye, masal okumak istiyorum. İyi dinlemeler. Vasiyet. Üşüdüm üşüdüm, dağdan susam taşıdım. Susamı benden aldılar, beni yola saldılar. Vardım gittim o yola, bir bilinmez diyara. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken çok eski zamanlarda bir ihtiyar adam ve üç oğlu varmış. Yaşlı adam ölmeden önce evlatlarına vasiyet bildirmek istemiş. Önce en büyük oğlunun yanına çağırıp, "Oğlum, her köyde bir evin olsun" demiş. Bundan sonra ortancı oğlunu çağırmış. "Oğlum, her yediğin yemek tatlı olsun" demiş. Ve en son olarak da küçük oğluna, "Sen de zengin biriyle evlen" diye nasihat etmiş. Birkaç gün sonra çocukların babaları ölmüş. Babalarının son yolculuğuna uğurlayan oğlanlar eve dönünce babamızın vasiyetini nasıl yapıp da yerine getireceğiz diye düşünmeye başlamışlar. Büyük oğlan, "Ay nasıl edip de her köyde bir ev kurdururum acaba" diye düşünürken ortancı oğlan, "Ay sadece tatlı yemekler yiyerek ömür mü geçer" diye kara kara düşünmüş. Küçük oğlan ise daha da dertliymiş. Hem güzel hem de alçak gönüllü bir sevdiği varmış. Ama kız zengin değilmiş. Onu bırakıp zengin biriyle nasıl evlenirim diye dertli dertli düşünüyormuş. Günler haftaları, haftalar ayları kovalamış. Fakat üç kardeş bir çözüm bulamamışlar. Günlerden bir gün şehre aksakallı, nur yüzlü bir ihtiyar gelmiş. Delikanlıları da uğrayıp hal hatır sormuş. Büyük oğlan, Bir derdimiz var dede, içinden çıkamıyoruz demiş. İhtiyar, hele anlatın bakalım, dermansız dert olmaz demiş. Deyince oğlanlar dertlerini sırayla anlatmaya başlamışlar. İhtiyar oğlanların sözlerini teker teker dinledikten sonra gülümsemiş. Babalarının vasiyetini izah etmeye başlamış. Ey oğullarım, siz vasiyeti yanlış anlamışsınız. Babanız bilge bir adammış ve size aslında şöyle demek istemiş. Her köyde evin olsun demesi, her köyde dost edin. Onlara gittiğin zaman kendi evindeymiş gibi rahat et demektir. Sadece tatlı yemekler yiyip yaşa demesi de çalışıp yersen kara ekmek de sana çok ama çok tatlı demektir. Zengin biriyle evlen demesi ise alçak gönüllü ve kanaatkar olmak en büyük zenginliktir. Böyle biriyle evlenirsen en büyük zenginliğe kavuşursun demektir. Babanız size hayat boyu mutlu olacağınız nasihatlarda bulunmuş diyerek sözlerini tamamlamış. İhtiyar adam öğütlerini açıkladıktan sonra oğlanların hepsi çok mutlu olmuş. İhtiyar adamın öpmüşler, hayır duasını almışlar. Oğlanlar babalarının vasiyetini tıpkı aksakallı adamın dediği gibi yerine getirmişler. Üçü de çalışmış, çabalamış, iyi birer insan olarak mutlu, mesut yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri okuyana, biri de büyük sözü dinleyenin başına gitsin çocuklarım.
Ataların dilinden Anadolu masalları.